Ben oyunun reklamlarından. Ben de merak ettim. İndirdim, bugün sizlerle birlikte oyuna bakacağız. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Ve bu arada abone ve like atıp aşağıdan zile tıklamayı unutmayın. O zile tıkladığınızda her videomdan haber alabiliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar böyle bir şey istiyor bizden. Kabul edeceğiz. Peki. Yeni güncelleme gelmiş oyuna. Vay. Şuna girelim. Ben yeni yüklüyorum arkadaşlar. Şimdi haberiniz olsun yani. Buraya çıkalım. Arkadaşlar benim arabam buymuş. Ekstra mı ne diyeceğiz ben de bilmiyorum. Özel oyunu sezon. Ha, kendimiz takım oluşturacağız arkadaşlar. Sezon düzenle diyelim. Acemi diyoruz. Standing Merlin arkadaşlar. Merlin. Tamam. Devam edelim. Merlin yok Merlin arkadaşlar. Oluşturmaya devam ediyoruz. O zaman yeni sezon başlatalım. Ne oluyor ya? Yeni sezon başlatalım. Evet. Acemi falan falan devam et arkadaşlar. Takımımızı değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. Oo, çok güzel takımlar var arkadaşlar. Şu takım güzelmiş arkadaşlar. Ben bu olacağım. Manchester United koymuşum. Arkadaşlar ben arkadan bu oyunu oynayalım. Sonraki maç oynayıp devam ediyoruz. Ben de yeni yüklüyorum arkadaşlar. Oğlum beni neden Manchester United diye verdiyse yani ben de bilmiyorum arkadaşlar. Oyuncusu kazıklamış. Arkadaşlar bana yeni... Aa, turboya basıyoruz ya. Aa, çarpıda zıplıyoruz arkadaşlar. Yeni oraya gidiyorsun buna, geriye geliyorsun, tamam. Zıplama, yuvarlak, tamam. Bu şeyler turbo herhalde arkadaşlar. Şimdi topa koşturacağız. Futbol nedir? Topa koşturmaktır. Biz de topa koşturacağız arkadaşlar. Hayır. Haydi Merlin, haydi Merlin, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Biraz basmış olabilirim. Biraz fazla bastım arkadaşlar. Haydi Merlin, haydi Merlin, haydi. Pardon Merlin. Ay aman aman. Of. Arkadaşlar bu arada oyun oyun yüklemelerinden yani bedavaya alabilirsiniz. Bazı yerlerde paralı da olabiliyor, 100 lira falan en fazla. O yerlerde yani o yerlerden alırsanız paralı gelir ondan sonra. Ya, sana bedava falan demeyin. Açıklamalarda isimse yoktur, evet. O topa koştu.
Ay yanlış yaptım, yanlış yaptım. Geri geri geri. Top arkadaşlar hala burada gidiyor. Oh ay ay anam. Arkadaşlar kontroller çok zor ya. Yani şöyle zor ki. Ay anam anam anam. Ay tamam devam et hadi hadi hadi. Yaparız. Ah. Gol yemememiz lazım. Net net. Aa ben niye döndürüyorum oğlum? Şimdi topu çakacağım. Tamam boşa gittiniz. Lan beni yediler ya yediler. I believe I can fly. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z name. Oh. Arkadaşlar basalım. Hadi sana tövbe. Adam bunun içindeki adam daha futbol oynamayı bilmiyor. Futbol oyuncu. Hadi oradan sana evladım ya. Ya arkadaşlar ya, bana ne ya, neden ya, ya, ya. Şu Merlin bence en iyi oyuncu. Çok güzel gittiğini gördüm. Vay be Merlin. Beklemez misin zaten böyle bir şans. Ay lan Merlin niye araya atıyorsun? Şey. Bak fazla bastım, fazla bastım, fazla bastım. Yıkım mı o ne? Yıkım ne be kardeşim? Buraya futbol oynamaya geldik. Yıkım yapmaya gel yani. Haberiniz olsun. Ona hızlı. Saçma oldu ses. Biz garip bir yerde oynuyoruz. Merlin ben top Merlin sakin Merlin bırak. Merlin, Merlin, Merlin sakin Merlin sakin. Merlin hocam ben değil Merlin. Hocam ben ya kafam kaçtı. Ben gol attım. Merlin değil ben Merlin'e yedirdim. Hocam ancak sen kandırmaya bırakın. Ana kaçırdım topu. Ne vuruyor lan bu bana? O. Ne oldu ya? A, B, C, D, E, F, G. Ay anam ne vuruyor lan popomdan? Terbiyesiz. Ulan bu yap. Hayır. Aa, W X Y. Gol yedik, çok güzel. Şansım var. Ya Allah'ım belanı vermedim ben ya. Ay Allah'ım benim. Çekil Merlin. Şu an moralim öyle bozuk. Ha, oradan gol yemeyiz. Gol yemez Mahmut. Ay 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 ay. Ay ay aman aman. Hocam pislik ya. Ya ne içiyor Merlin? Merlin mi lan o? Ben Stingy'yi atacağım. Stingy'yi atacağım ben arkadaşlar. Bozuyor ya grubumuzu. Hayır! Işık sıpası. Tamam da yetişeceğim. Atacağım, atacağım. Ananı sekti. Aa, çok güzel gitti ya. Goda gol. Ha bana ne diyecek? Çok güzel. Roberts kazandı. Roberts. Tövbe yarabbim. ABC hani Mırzat. Gol. Ha sonunda gol Batur 66. Koydum arkadaşlar adımı. Ya ben de onu, kim onu? Merlin'sin ikinizi atacağım. Ben gol atmaya çalışıyorum. Gol Batur 66 gol attı, işte bu 2-1. 0. Kol 66 son anda sokar. Bu da burada goldür kardeşim. 3-0. Gaza geldim. <laughs> Topu kaçırdım. Biraz fazla biraz kaçırdım. Kaçırdım. Kendi kalesine gol atıyormuş arkadaşlar. Kim orada lan bana isten ya. İkinizi de açacağım ben var. İkinizi atacağım. İkinizi de atacağım, gününüzü görün.
Yapamadım ya. Bana ne ya? Bunu yapamıyorum, yapamıyorum. Hadi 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 yaparsın hadi hadi. Tövbe yarabbim ya. Ya bunlar gibi. Sakin standing midir Merlin midir işte. Bunlar ikisinden de güzel oynadım arkadaşlar. 3 tane gol attım. Doğru. Hele Merlin seni bir güzel atayım sen aklın çalışmıyor bunun. Nasıl futbol oynarım bilmiyorum. E, E, E. A, B, C, D. Anam anam ay anam oh bismillah oh oh. Ne oluyor oğlum delirdiniz mi? Ay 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 ya. Ah erkek ya. Of dedi ya. Arkadaşlar biz bildiğin böyleyiz. Ah erkek ya. Of dedi ya. Aa erkek ya ne oluyor ya? A, B, C, D, E, F, G, ben tam bir malım işte budur. Ananı avradını seni satayım ben. Düzgün vur lan ben. Bastır oğlum bastır. Kaleci. Hayır kaleci benim.
Kaleci benim der ulan. Kaleci benim. Anamın hemen başına ya.
Oha, oha, gitti mi lan? Bakacağım. Hadi arkadaşlar tamam vurduk. Kimse ellemeden net gol. Beyler bize gol fark etmez yani. Anladınız mı yani ya? Ya. 2 dakika kalmış arkadaşlar. Şimdi bunları 10-0 yeneriz.
A, B, C, D, Merlin ben atarım Merlin. Onu benimdir Merlin. Ne güzel orta değil mi? Kıskanın beni. Aa, erkek ya. Uf dedi ya. Diye kıskanın beni. Ben erkek değilmiş, kızmış ha. Aa, kız ya. Uf dedi ya. Adam onu gebertir. Aa, erkek ya. Uf dedi ya. Arkadaşlar olmuyor. Bir dakika kalmış. Tamam. Gol yedik. Kendi kalemize gol attık. Kim attı? Berto attı. Merlin sok. Merlin var ya ben. Aa erkek ya. Of dedi ya. Bana ne ya. Şuşluk. Aa erkek ya. Ver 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 ver. Olmuyor. Aferin aferin. Kimdi o Merlin? Aa, standing miydi anlamadım. Kim ya bana vuran? Geberteceğim. Allah. Tamam gebertecektim Merlin. Merlin çok kaşınıyor arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum. Basarsa ne bekliyorsun araba? Sen. Aa, erkek ya. Uf dedi ya. İyi. Nerede lan top? Top nerede? Yendik. Evet. Evet arkadaşlar. Bu maçta bir durduralım, ne diyorsunuz?